Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün Saber Ormancı yapacağım. Kardeşimi çağırdım. Kardeşimi çağırdım, isteğe kasıyorum. Bakalım neler olacak. Karşı tarafta Fanny var. O yüzden aldım. Fanny ve Hayabusa var. O yüzden aldım şeyi, Saber'ı. Jahit Tank. İnşallah beni darlamaz. Beni darlarsa her türlü keser beni.
Legends'a hoş geldin.
Ama fiskesi yokmuş. Neyse bakalım ne olacak. Red'den başlayacağım. Hatta Blue'dan başlayayım.
Bir saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Çünkü Fanny biliyorsunuz Blue'yu alıp Blue'yu oynayabiliyor.
Milyonlar doldu.
Aslında Red'den başlayıp rotasyonu yukarı doğru atabilirdim. Çünkü kaplumbağa yukarıda ama Fanny varken mecbur buradan başlayacağım. Tamam. O botta oynuyormuş. Güzel. Mid'de büyücüyle beraber gank kasa daha sıkıntı olabilirdi.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Hiç şey yapmayacağım. Şöyle bir bakalım. Gerçi şu an ses açık mı?
İşte bana yapılanları
Kankam oynam şey yapmayın ya. Tam enerjisi bitti bunun. Oraya gelemem. O adam oynattınız ya cidden. Abi Fanny varken atraksiyon yapmak çok mantıksız.
Kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Onu da o aldı. Geri çık, geri artık, geri. Allah aşkına geri çıkın. Fanny'nin hala enerjisi var. O Fanny'nin enerjisi bitmişti. Adamlar duvar bugu falan yaptırdı ona. Enerji toplattılar. Biliyorsunuz üzerinde yük bırakıyor. Bir daha hayatta geçerse üzerinden enerjisi doluyor Fanny'nin.
Bir savaşçı
Büyük ihtimal öyle bir aptallık yaptı bizimkiler. Abi Fanny varken saldırmayacaksınız. Bu kadar basit. Hatta önündeki alamayınca late'de hiçbir şey yapamıyor Char. Sapı olan kimin var?
tam da bu
Van Van'ın sapı var. Yat aşağı. Çok güzel. Ama bizim Y Z de yattı. Hareket. Bir zırh botu ver bana. Anlaşıldı yani. Zırh botu Allah'ın emri gibi bir şey. Fanny kaç level? Fanny ile farmda eşitiz. Aya Çinçançon ismi koymuş. Oyuncu sansınlar diye. Fanny'nin ismi Abdullah. Benle adaş. Adaşım.
Onun yolu
Kardeşim yapma bak.
demiştim.
Biraz kasayım seninle oynayacağız. Hayabusa'yı bir tur daha düşüreyim. Çünkü tilt olmaya yatkın bir oyuncu. İsmini de zaten görüyorsunuz. Çinçançon koymuş.
Kanka biraz bekleseydin keşke be. Neyse zaten kestik.
Geçmişte bana yapılanları unut.
Diğeri de Giresun'un O bir falan ama hiç Giresun'un O birliğini göremedik. Aynen Abdullah. Aynen. Aynı bu şekilde halt atmaya devam et kanka.
Kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Güzel.
Geri çekil.
Şu midde çıkan şeyi alayım da. Bu güzel görüş veriyor.
Düşman katledildi.
O Faşa'nın neyi var? Alev ateşi var. Nerede Faşa? Yukarıda. Aa, düşürmüşler. Kötü oldu. Sen bunu oynar mısın Hayabusa?
Bir kılıç sanatı yok. Biri daha öldü.
Oynadın. Güzel. Sen adamsın kanka. Saber, Saber. Kardeşim sen daha çok sayıklayacaksın ismini. Kanka niye yapıyorsun? Geri çekil, geri çekil. Gerçi bunun Blue'su da o. Tam tam gelemez buraya. Benim Blue'su varken direkt Blue'suna gider herhalde.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Of, of. Kardeşim sen nesin? Makine misin? Ultiye bir saniye vardı. Bak Haya'ya şimdi bir tur daha gideceğim. İyi izleyin. Saldırı. Şunu alalım. Zaten bu teklemek için birebir bir item.
Takım arkadaşın katledildi.
Yat aşağı. Şimdi bu adamı çıldırtacağız zaten. Çıldırdı da. Daha da çıldırsın. Böyle kendi oyuncu sanan insanları kesmek çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Az sonra yok çöp möp demeye başlar. Halbuki kaybediyor.
On yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Çok güzelsin oğlum. Yattı bu. Bu da yattı.
Geri dönüp yakacağım.
Benim red'i kim dızlamış? Onlar mı dızlamış? Valla biri benim red'i zimmetine geçirmiş ama hayırlısı olsun bakalım.
Yapamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Kanka ya o kadar geri düştü ki kesemez artık çoğuyu. Bak. Şeyi bir tur daha düşürmemiz lazım. yedi saniye var ultiye.
Laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Tamam bu yattı.
Seri katil.
Tamam. Çarpım yok ama deneyeceğim bunu. Çünkü gelecek kimse yok. Üç kişi öyle. Van Van da gelmez herhalde, tahmin etmiyorum. Orada beklemezsen alınırım. Geri çekil. Hii! Aa, çaldı.
Kendini kolla. Biri daha öldü.
Abi ama ya. Bok gibi oynadım ya.
Gösteremedim bile.
Harbiden malım da kardeşim sen çok akş kaşık değilsin yani.
Kuleniz yıkıldı.
Neyse. Abi çarpımız yoktu. Ne yapabilirim ki? Adam geldi lan. Şaka yapıyorsun. Sen de ne yapıyorsun ya? Allah aşkına. Oğlum o onu almasın lan. Almasın lan o onu. Öl. Sen de gel buraya.
Bir düşmanı katlet buraya kadar.
Bir dakika. Gidemedim. Gelemez herhalde. İpi yetmez.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Bayağı orada bekliyormuş. Çakalaya.
Düşman katledildi.
Ölmem değil mi lan? Ölmeyeyim lan. Çok güzel.
İkide iki.
Haya yattı. Çok güzel. Ya bir tane fail'imiz nelere mal oldu. Kaplumbağa verdik. Oyun dönme aşamasına geldi resmen ya.
Kendini kolla.
O Hayabusa'yı Kayabaş maçım var falan diyor.
Katledildi.
<laughs> Çoğu bilmişlik yapma aptal evladı. E, gerçekten tilt olmuş.
Kendini kolla.
Midimiz gitmiş ya, o sıkıntı. Oraya gidemem. Jav var.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Çarpı atmayacağım buna. Kaplumbağa var çünkü yeter. Almak istiyorum kaplumbağayı. Tamam, bu yattı. Bunu vurmamız lazım beyler. Çok güzel.
Hayır. Hayır. İstemiyorum. Ya hocam. Hep karambole gidiyoruz. Oğlum şu Fanny'yi tutacak bir ben varım. Ben de gidip saksak kayaya ulti atıyorum ya. Benim hatam. <laughs> Adamlar benim yüzümden ölüyor. Change'in fiskesi var aslında da. Fanny'yi oynatıyorlar resmen. Oynamayacak adamı oynatıyorlar. Neyse ultiyi Fanny'ye taklayalım artık ya. Zaten Hayabusa yeteri kadar düştü. Boş boş ultiyi atıyoruz. Aynı adam yedi kere ölmüş. Eli de sıcak değil gibi baksana. Rastgele tıklıyor gibi.
Kılıcı tam da bu an.
İyi oynayan Haya'yı gözünden tanırım ben. Bunda o iş yok gibi. Cesaret lazım aynen. Yoksa Fanny benim ultimi bile durduramayabilir. Kanat mant alırsa. O sapını falan attı mı acaba? Tamam yattı bu. Fena eşya da aslında. Hayır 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 hayır. Gene mi? Atma artık. Değmesin bana. Vallahi var ya karambole gidiyoruz. En sevmediğim Fanny tipi abi. Kazanamayacağını anlayınca split'e giden Fanny'ler. Mantıklı olanı yapıyor da. Sevmiyorum işte abi, ne yapayım. Ben olsam ben de split yapardım. üç saniye var. Kesin abi şunu. Bir tane daha vur. Çok güzel. Yattı.
Takımın bir kule yıktı.
Zırh delme şart. Hatta umutsuzluk alayım ben. Sat şunu. Umutsuzluk ver. Çünkü hasar etmeyebilir ileride buna. Fener'in buff. Fener'in buff toplan. Panicik. Abdullah Adaş. Hadi sen al. Hadi sana lazımdır falan. Haçlık yaparsın.
Asla unutmaz.
Bu arada bence Saber böyle oynak şampiyonlara karşı çok güçlü oluyor. Zaten counterlıyor direkt de. Ben normalde de mesela Saber meta olduğunu düşünüyorum. Saber ve Haya'nın. Çok oynanmayan, böyle banlanmayan ama oynandığında gerçekten kazanan şampiyonlar. Fanny, Fanny. Bir dakika. O paşa bana bir vurur var ya, yarısı boşa gider.
Anlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Okey, bu da bitti. Umutsuzluğun diğer parçası da bitti. Şu an yok ederim ha tuttuğumu.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakıp biri daha öldü.
Yeter artık. Oğlum adamlar ağzıma sıçtı lan. Lan toplayın orayı. Ulan haya.
Gücümü gösteremedim.
Gerçekten mi? Fanny mavi sizi inşallah sizi kesmez. Rezillik yani. Ama o sizi keser bak. Gerçi kalkanı yoksa. Ah be güzelim, ah be güzelim. Şu Van Van'a karşı oynamayı bilmiyorlar. Sonra Van Van banlayın diyorlar. Arkadaşım Van Van'a karşı oynamayı bilmiyorsunuz. Öyle abel gibi girerseniz Van Van'a.
Bir kule yıktı.
Bu arada maç bana bakıyor ki ulti atsam yaramıyor ya. Benim buff aldı bu arada.
Anlaşamayacağım bir kılıç sanatı.
Oynayabilir artık.
Kuleniz saldırı altında.
Neredeyse buffsız bile kesiyor yani bizimkileri.
Geçmişte bana yapılanları unutma.
Aynen aynen. Çift buff'ı da almış. Çuğumuz da var aslında bizim. Nasıl kazanamıyoruz biz bu maçı anlamıyorum. Gerçekten Yuzong hiçbir işe yaramıyor gibi geliyor bana.
Kuleniz yıkıldı.
Biri daha öldü.
Tamam bu gitti. Öl artık be. Oğlum infazı var o adamın. Oğlum arka, arka şeye gelip bir de beni kesmesi yok mu?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Saldır! Bir düşmanı takım arkadaşın
Çok güzel. Yalnız o Tigreli kesseydi bana sekseydi oradan hayatımı kaydırırdı da. Orada saldır diyorum da kanka kim var? Hayabusa var.
Anlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Ben bir canımı toplayayım. Şimdi girebilirim, saldır.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Hayırlısıyla alalım şu lordu. Sat savunma. Bana bir kanat ver. Oğlum öleceğim. Hatta çarpı atmayayım buna. Fener'in buff'a diye koşayım.
Biri daha öldü.
Valla Fener'in buff'ı artık change'de kaldı.
Bir savaşçı.
Buradan biter mi acaba ya?
dört saniye vur ultimi. Hayır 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 aga aga. Hayır uf uf uf. Gelmesin bana, gelmesin bana.
Düşman katledildi.
Vallahi hani bir altta beni keser. İki ip atıp hayatımı söndürür. Şöyle kuleyi açayım. Tamam, Fanny gitti. Şu an Faşa'nın ultisi var sadece. Kule dört girmiş lan. Bitti oyun. Tertemiz jilet gibi maçtı arkadaşlar. Abdullah kardeşim, adaşım benim taşıyamadı. Çünkü neden? Çektim Saber'ı. Emanet yani, anladınız mı? Direkt yani böyle mekanik şampiyonların karşısına çekin bunu. Ling'e güzel gidiyor. Bernadette. Bernadette belki counterlayabilir. Çünkü çok counterlama şeyi çok yüksek. Çok güçlü çünkü W'su. Hasarları göstereyim şöyle de. Gösteremedim. Hasarları gösteremedim arkadaşlar. Dur. Geçmiş. Hasarları göstereyim. Bilgi yirmi dokuz vurmuşum zaten. Benden sonra en fazla Yuzong vurmuş. yirmi dokuz tanklamış Yuzong. Helal olsun kardeşim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu videoluk da böyle olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.